E, atasını e, ilk kez görsün istedik.
Yaşlılar mozolenin bulunduğu bölüme sıcağı ve uzayıp giden merdivenleri aldırmadan çıktı.
Zorlandınız mı merdivenlerde?
Yok, alışırız. Alışırız.
Sürekli gelir misiniz?
Efendim?
Sürekli geliyor musunuz atanız?
Geliyoruz. Telefonlarımızda, her yerimde Atatürk.
Atatürk'e benzerliğiyle bilinen Yalçın Mıhçı'yla fotoğraf çektirmek isteyenler sıraya girdi.
yirmi üç Nisan'da bütün dünyada çocuk bayramı olarak kutlanılmasını istiyorum.
Aynı yoğunluk, aynı coşku mozolenin önünde de vardı. Çocuklar minicik elleriyle atanın kabrine çiçek bıraktı.
Atatürk'ü özledim. İçimden bir his geldi. O hissi Atatürk için öpücükle yolladım.
Anıtkabir'deki hareketliliği fırsat bilen seyyar satıcılar da soluğu orada almıştı.
Anıtkabir hayli yoğun, sizin işler nasıl?
İşlerimiz çok güzel. Allah'ımıza bir şükür.
Ve bayram gününün en acı haberi Adana'dan. Cumartesiden beri kendilerinden haber alınamıyordu bir anne ile liseli kız.